Selamlar. Biraz önce yine İngilizce derslerim vardı. Bitti. Herkes gibi öğrencilerimin de şeyden etkilendiğini görüyorum. Bir şehir efsanesi var ya. Yabancı dil öğreniyorsanız İngilizce, Almanca artık neyse Türkçe düşünmemeniz gerekiyor. Türkçe düşünmek işte kötü falan. Dil öğrenirken Türkçe düşünmeden, Türkçe düşünmenizi önleyerek dil öğretiyoruz falan gibi. Haliyle maalesef herkes gibi öğrencilerimin de bundan, bu yanlış, bu şehir efsanesinden etkilendiğini görüyorum. Öğrencilerime yıllardır hep başka mecralarda söylediğim gibi bir şey hatırlattım. Dedim ki bunu söyleyen beni görürsünüz. Bu dil öğretmeni olur. Zaten maalesef genelde dil öğretmenleri böyle bir şey söylüyor. Oradan dedim kaçarak uzaklaşın. Dil öğrenen, yabancı bir dil öğrenip bu dilde konuşmak isteyen bir yetişkine söylenebilecek en aptalca şey dedim. En aptalca şey. O yüzden bu vesileyle tekrar hatırlatayım. Buna dair başka YouTube videolarım, efendim yazılarım falan var ama tekrar söylüyorum. Yetişkinler tabii ki ana dillerinde düşünürler. İkisini birbirine karıştırmamak gerek. Çok sevgiler, görüşmek üzere.